Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle birlikte Skyblock adasındayız. Yine şöyle arkadaşlar, önceden öldüm. Sonra da birkaç eşyam gitti ama yine de yarısını aldım. Yarısını derken çeyreğe gitti. 2-3 eşyam işte. Envanteri de düzelttim. Hadi gidelim. Bu sefer de öbür adalara gidelim ya. Başka başka adalara. Oh, büyük şişesi de olmuştum ben öncekilerden. Bir dakika. Korkuyorum ya. Yere düşeceğim. Buralarda sabit bir yol yapacağım. Burada bir şey ada olmalı ya. Burada da bir tane var. Şöyle bir gidelim. Bunların yapımı çok saçma ya. İnsan deliriyor. Bu ada çok güzel bir adaya benziyor. İnşallah içinden güzel eşyalar çıkar. Diyeceğim, az kalsın düşecektim. Yok yok, tehlike atmayacağım. Atlayacaktım buradan da. Yani hiç tehlikeye atasım gelmiyor. Buradan atlarız. Heh. Uy, çok iyi. Çok iyi. İşte bana böyle şeyler verin ya. Şu envanteri dolduracak kesin. Çok da lazım olacak bir eşya bunlar. Bırak şunları. Bir dakika. Tamam. Öbürleri hiç lazım olacak değil. Sabah yapak. Şuraya bir inelim. Buradan da bloklar çıktı da. Bir tane bırakalım. 12 tane alalım. Neyse, buradan da bir gidelim.
Aa, orada da bir tane var. Oraya da gitsek hiç sorun olmayacak. Biz bir gidip gelelim. Koyulmuyor lan. Heh. Oğlum ben oradan atlasam ölürüm lan. Bir dakika. Aklıma bir şey geldi. Bir dakika. Hadi yetiş ya. Bari şöyle yetişsin bari. Açalım şurayı bir. Oradan atlasak ölürüz ya. O zaman biz şöyle gelelim. Biraz daha yerden sürsek daha iyi olacak. Bu arada arkadaşlar bugün anneler günü. Anne yani bir anne izliyorsa bu. <laughs> Ha, pek de değil de annenizin anneler günü kutlu olsun. Biz de pasta yaptık. Bir de kolye alacağız. Aldık, hatta pasta da aldık. Şimdi yaptık. Oğlum vallahi şaka maka ben buradan ölürüm. MLG yapacak eşya da yok bende. Balçık bloğu. MLG yapamam ben. O kadar da iyi oyuncu değilim ben. Aa, balçığın üstünde zıplanıyor mu? Bakayım. Neyse. Bununla yaparız. Ama koyamazsak ölümümüzün zamanı. Nasıl yapacağım ben MLG'yi? <laughs> Al şunu. İnşallah yaparız. Şu toprağı bırak ya. Toprağı harcamayalım. Bütün yolları bununla yapmamız lazım. Tam üstüne gelelim bari. Aslında onun üstüne girebiliriz. Yanlış anlamayın. Yeterince geldik. Hatta 2-3 ama burada kötü bir şey çıkarsa var ya.
Hadi bakalım. Ama ya yapma ya. Gitti ya. Biliyordum öleceğimi ya. Niye yapıyorum ben bunu ya? Neyse. Almam gerekiyor. Abicim yapma ya. Bunun içinde sandık mandık yok mu? İçine gireyim. Yok, girmeyeceğim. Yapma ya abi, yapma ya. Al. Lava tutunarak gidelim. Arkadaşlar ya. Lan. Burada gizli geçit mi vardı? Burada mı ineyim? Burada bir yer var lan. Su da geliyor. Uy! Bu ne lan? Allah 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 Allah. Neredeyim lan ben? Cennete geldim ben. Al, al şunları. Buranın altında da gizli yer olsa var ya şaşırırım. Bir dakika, başka var mı yer? Resmen oyuna yeniden başlıyoruz ya. Biraz üzüldüm biraz. Neyse, kırmayacağım ya. Buradan çıkış için merdiven de vermiştim. Burada. Al şunu. Bir dakika ya. Nereye koyduk lan? Çıktık. Suları da alalım.
Burada birkaç eşyam olacak. 50 lira. 50 lira burada kalsın da su makinesi yapayım. İnşallah yapabilirim. Ha, su var. Su ve lav çok var. Zaten adanın bir kısmı da lav. 2, 3. Kankacığım acil bizim bir şey oduna ihtiyacımız var. Çık lan. Aa, oraya geri gideceğiz biz. Bunun için arkadaşlar altın elma yersek oraya gidebiliriz düzgünce. Seni kırmayacaktım, kusura bakma. Bence de çok haklı olacak. Bu altın elmayı kesinlikle yemem lazım. Ama çok riske girdim ben ya. Zaten parkur benim işim değil ya. Neyse. Parkurlar, emelciler benim işim değil ama artık emelciler çalışacağım. Şimdi bundan tamam, bir tane elmas kaldı. Bunda bir tane elmas kürek yapalım. Şimdilik bu kadar eşya yeter bize. Tabii şimdilik. Mob öldürdüğümüzde de bunun elmas baltayla öldürürüz. Çıkın lan. Çıkın, zaten derdim var. Bak çıkın. İnşallah olur. Of of. Şunu kırmızı. Çık. Çık ya. Bu ne lan? Aslında hemen şimdi eşyalarımı almaya gideyim. Burası değil yol. Alacağım ben eşyalarımı. Önce gitmeden önce şöyle bir gidelim. <clears throat> Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Like sayıları çok düştü. Şimdi de buradan oraya.
Az canım kalmaması gerekiyor. Bir dakika. Tam şuraya. Şuradan şuraya. Koş. Hayır. Bakın zaten derdim derdimden aşkın. Ben de şöyle bir adaya çıkabileyim. Yani bana kızmazsınız. İşte bir daha yapmayacağım öyle bir şey. Ama gerçekten derdim derdimden aşkın. Bir çıkalım geliyor. Kaç kez öldüm ben buradan çıkarken. Mis gibi yedek eşyalar da yapmıştım kendime de. Tamam, buradaydık, pozisyon tekrar. Tamam. Şu altın elma. Yedik. Hadi bakayım. Oh. Eşyalarım. Çok seviyorum. Bak. Bu da son. Bu da son. Gerçekten son. Bu da son. Hadi son. Son, son, son. Sandıktan güzel bir şey çıkmazsa var ya. Yemin ederim Minecraft'ı şikayet ederim ha. Bu kadar zor gelmek ya. Tamam. Buradaydık. Ya mis gibi çimenlik. Aa, bomba. Çok güzel şeker kam. Aa. Papağan. Papağan çok seviyorum. Az önce altta da bir tane sandık vardı. Şunu kır. Şunun bir yanına gidelim. Ama bu eşyalar yaptığımızlar da yedek olur. Ayaklığımız burada. Ne eksik? Kılıç. Neyse, toprakların en azından yarısı var.
Anam. Yeter kardeşim. Bari şundan biraz odun toplayalım. Lazım olur. Hem sonraki bölümlerde ev yapacağız. Hayır, hayır. Neyse, buradan direkt gidebiliriz. Neyse arkadaşlar. Ben buradan giderim böyle. Hatta gittim bile. Bu video bu kadar olsun. Görüşürüz.